Normalde o saatlerde daha fazla sayıda insan olabiliyor. Ama üstelik e, bir e, etkinlik için hazırlık da yapılacaktı. E, muhtemelen 11 gibi oraya e, arkadaşlar gidecekti. E, bir kısmı da e, öğleden sonra bir e, binasında bulunacaktı. E, bu nedenle orada kalabalık bir grubun olacağını e, biliyordu katil. E, bir kitap imza etkinliği hazırlıkları olarak bir çalışma planlandığını söylemişlerdi arkadaşlar. E normal şartlarda 10.5-11-11 civarında il binasına geliniyor zaten. O gün başka işler dolayısıyla biraz geç gelindi. Öğleden sonra da o kalabalık toplantı yapıldı. Şimdi muhtemelen böyle bir istihbarat kendisine iletilmiştir. Daha kalabalık insanların, daha kalabalık bir toplumun orada bulunacağı bilgisi de vardır kendisinde. Esasen basit basit e, e, ifadelerinde ilk söylediği şeylerden birinde bu olduğunu görüyoruz. Demiş ki önüme kim gelirse öldürmek için girdim. Zaten ilk binasına giren herkes görür. E, etrafı taramış. Her yeri, her yeri taramış. Duvarlar delik deşik ve karşısına çıkan e, e, Deniz kardeşimizi de hemen orada dosyaya bırakıp öldürmüş.